Yıl bin dokuz yüz seksen dört. İsmi Takatuka. Yıl iki bin on beş. İsmi Tantuni. otuz bir yıldır kalplerde taht kuran Tantuni şimdi Beyamca Tantuni'de vazgeçilmez bir hal alıyor. Acıktınız ve karnınızı doyurmak için temiz, nezih bir ortam mı arıyorsunuz? Güler yüzlü personeli ve hijyenik, sağlıklı hizmetiyle lezzetin alası Beyamca Tantuni Sivas'ta sizlere hizmet veriyor. Ürünleri her seferinde taze, sıcak, lezzetli ve sağlıklı olması devamlılığıyla yola çıkan Beyamca Tantuni'de somun ekmek et tantuni yedi T L elli kuruş, lavaş ekmek et tantuni yedi T L, somun ekmek tavuk tantuni üç T L elli kuruş, lavaş ekmek tavuk tantuni üç T L, yoğurtlu et tantuni sekiz T L, yoğurtlu tavuk tantuni beş T L. Ev ve iş yerlerine servis imkanı da yine geleneksel lezzetiniz Beyamca Tantuni'de. Lezzetin kaliteye dönüştüğü yer Beyamca Tantuni. Afyon Sokak, Çorapçı Apartmanı üç Taksim D, Dijitürk yanı. Sipariş telefon sıfır üç yüz kırk altı iki yüz yirmi beş yirmi beş yirmi beş. G S M sıfır beş yüz yedi dokuz yüz bir doksan dokuz yirmi iki.